Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu arkadaşımızın yaptığı robotu inceleyeceğiz. Hadi geçelim. Hadi geçelim, robotu tanıt hadi. Dur ya, niye jetpack kullanmıyoruz? Jetpack hadi. Aa, şimdi üşeniyorum jetpack'i de aramayı. Ay, bu da böyle kaldı. Ay, artık bunu, aa, bir de bu zırhı kaydetmeyi de unutmuştu bu. Bu kadar da uğraşmıştı, artık gitti. Aa, ama güzel yapmış. Hadi bir bakalım nasıl yapmışsın. Hadi. Nereden giriliyor buna? Vallahi nereden girildiğini bilmiyorum. Arkadan bir yerden mi giriliyor? He, yok. Buradan şöyle tıklanıyor. Vay. Vay. Sanırım şimdi burası panel. Burada da oturaklar klasik. Tamam. Harika, mükemmel olmuş. Ama hala üstünde oynanılabilir. Kısa, kolay yapım ama oynanılabilir. Kol desen direkt çubuğu koymuş. Bitmiş. Merdivende bir emek vardı ama vardı. Eskiden vardı. Yüzde işte az yok. Koltuklarda hafif emek. Tamam. Bakalım şimdi gemi nasıl olmuş. İnşallah güzeldir. Aa, Kemal kaldı diyecektim. Kemal senin <laughs> gireceğin yerde böyle. <gasps> Ne oldu? Arkadaşlar hemen düzeltip geliyoruz. Arkadaşlar sorunları çözdük ve hala bu çok inatlı olan, hala bu gemi binmeyecekmiş. Çünkü robot zırhı yüzün... Aa, iyi bak, sonunda çıkarttın. Sonunda. Hadi bin. Yeminle sinir bu. Bu binene kadar. Oo, oo. Dur dur. Al bin bin. Bin yoksa senin yüzünden biz binemeyeceğiz hadi. Vallahi kafa atacağım ben ona. Hadi gidelim gidelim. Gidelim gidelim. Bırakın ya gitsin.
Hadi be, boş verin boş verin. Binmesin artık. Sıktı beni. Aa, safinazsınız ha. Biz şimdi bunu nasıl bindirelim? İçinde değil ki, dur. Hadi bin. Hadi. Bak yine sana yardım ettik ha. Bir daha yardım etmem. Hızlı ol. Ay ben bu. Arkadaşlar biz bu robotu kurana kadar biraz devam ederiz. Arkadaşlar şimdi tekrar robot tanıtımı yapıyoruz ama bu sefer ben kullanacağım. Hadi başımız yaş olmasın. Hadi. Nasıl gidecek? Ha, arkadaki şetler. Oo, robot çok güzelmiş. Aa, bu nasıl bir şey? Oh, sanırım böyle kullanacağız. Aa, bu nasıl bir şey? Aa, vallahi çok değişik bir robotmuş. İnmedin değil mi? Bak emin olayım da. Sığmıyor bile. Tamam o zaman şöyle gideceğiz mecburi. Hop. Hadi. Ölmeyesek. Senin çubuğun zaten nasıl sığsın? Heh, yandan girelim. Bu nasıl bir robot yapımı? Hadi. Sıfatına tüküreyim hadi. Hadi biraz daha kuvvet hadi. Hadi hadi hop. Yok bu olmuyor. Şete bas diyorum. Şete şete. Şete bir bassan kurtulacağız. Motora bas. Hadi be, biz buna nasıl basacağız? Hayır, hayır, hayır. Yüzden giriliyor da. Arkadaşlar ben buraya birazdan varırım. Arkadaşlar robotunda çok tuhaf bir şey var. Üstüne geldiğinde beni atıyor.
Bir sıkıntı olmuş sanırım. Bug olmuş üstünde. Hadi direkt koltuk zaten bu kısımda. Hadi. Yuh. Arkadaşlar bir robot. Aa, kargo gemisi geldi. Kargo gemisi kurtar beni. Herkes de bug falan yapıyor. Hadi. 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 Yuh. Olmuyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. <gasps> Ya da olur ha. Olur. Varırsam. Hadi. Arkadaşlar robot sapıttı. Uçtu bir yerlere gitti. Tekrar eski haline döndü. İnşallah. Bak kimse de kullanıyor. Biri kullanıyor bunu. Bu böyle boş yere gitmez bu. Evet, biri kullanıyor bunu. Hadi. Hadi bir robotu alamadık. Benzin bitiyor bitti bak. Bitiyor bitti bak. Bir kadın benzin kaldı. Ha, arkasındaki şey benzin sanırım. Çünkü bitmesin hadi. Hadi bitmesin. Kurban olayım bitmesin. Bitti. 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 Hayır hayır ölmeyeceğim. Bana ne bana ne ölmeyeceğim. Abi az kalsın ölüyorduk ama. Hadi hadi robot robot. Olmadı. Bugünlük bu kadardı. Robotumuzu bir tanıtamadık. Robot her şeye girdi ama bir düzgün bir kapıya giremedi. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Mutlulukla kalın.